Clean girl, vanilla girl, strawberry girl, old money girl, mob wife, cottagegirl, falan filan girl. Gerçekten nereye kadar bu şekilde gider bilmiyorum. Bugün seninle sosyalmedya güzellik algıları hakkında konuşacağız. Herkese yeniden selamlar. Başlıktan da anlamış olduğun üzere güzellik algıları hakkında konuşalım istedim. Neden sürekli yeni bir trend çıkıyor? Bunlara uymak zorunda mıyız? Güzellik sadece bunlardan ibaret mi? Bebek gibi bir cilt, pürüzsüz ten, minik burunlar, çekik gözler, fit vücutlar. Yani bunların hepsine uymak çok zor değil mi? Bir de üstüne insanlar bu trendlerle kendilerine bir persona, bir kişilik oluşturuyorlar. Mesela cottagegirl, köy yaşamını benimseyen bir persona ya da strawberry girl, kullandığı hemen hemen her şeyi kırmızı ve tonları renklerinde olan, makyajını kırmızı tonlarında yapan, kıyafetlerinde de kırmızı ve tonlarını kullanan bir persona. Mob wife, filmlerde gördüğümüz mafya karısı tarzındaki bir persona. Büyük kürkler ve ağır makyajlara sahip bir karakter. Clean girl, makyajsız, olabildiğince sade, hayatı da sade yaşayan, aldığı her ürünün, her kıyafetin beyaz veya bej renginde olduğu bir persona. Vanilla girl de hemen hemen öyle. Old money girl var bir de. Eski zenginlerin sade ve sessiz lüks olarak adlandırdıkları, kıyafetlerde büyük marka logoları yerine sadeliği ve şıklığı, pastel renkleri tercih eden bir kişiliği yansıtıyor bize. Moda, trend, hepimiz biliyoruz ki zaten sürekli hayatımızda olan bir şey. Her yıl yeni bir trend, yeni bir moda ortaya çıkıyor. Asla buna karşı değilim. Sadece günümüzde moda moda olmaktan çıktı ve bir kişilik haline geldi. Eskiden her yılın birkaç moda rengi olurdu. Ona göre o yılın tarzları belirlenirdi. İnsanlar yine o modaya göre kendi istedikleri şekilde giyinirdi. Fakat şu an günümüzde moda ve trend adı altında sizden bir kişiliğe bürünmeniz isteniyor. İşte benim yanlış bulduğum durum bu. Mesela mob wife trendini sevenler sanki bir mafya karısı gibi davranıyorlar fakat öyle değil. Ya da cottagegirl köy yaşamını benimseyen bir tarz olarak çıktı. Fakat bu tarza uyum sağlayanların çoğu apartman dairelerinde yaşıyor. Yani illa bir modaya uymak için tamamıyla o personaya mı girmek lazım? Şahsen aralarında benim de beğendiğim trendler var. Mesela old money gibi ya da vanilla girl gibi. Esinlenebilirim. Oradan herhangi bir kombin beğenebilir veya bir makyajı uygulayabilirim. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat ben kendi kişiliğimi tamamıyla vanilla girl ya da old money yapamam. Çünkü ben benim. Benim kimsede olmayan kendime has özelliklerim var. Aynı şekilde hepimizin var. Hepimiz minik detaylarımızla bizi biz yapan özelliklerle güzeliz.
Mesela ben burnumun kemerli olmasını seviyorum. Hoşuma gidiyor. Dudak şeklim, göz şeklim, kaşlarım, saçlarım hepsini çok seviyorum. Ve estetik yaptırmayı da düşünmüyorum. Sosyalmedya bu anlamda gerçekten çok zorba. Hep en mükemmel fotoğrafı koymalıyız. Burnumuz, cildimiz, saçımız asla kötü çıkmamalı. Peki neden? Bu yarış niye? Sosyalmedya güzellik algıları bu bağlamda bizi bir kıyas dünyasına sürüklüyor. İnsanlar birbirleriyle kıyas yarışına giriyor. Bu çok yorucu bence. Eğer bir kıyaslama ihtiyacın varsa bunu kendinle yapmanı tavsiye ederim. Kendini kendinle kıyasla. Geçen seneki senle şimdiki sen arasındaki fark ne? Daha mı iyisin, daha mı kötüsün? Bundan dolayı kendine iyi gelen şeyleri yap. Bu yeni trendlere asla uymamalısın demiyorum. Mesela cleangirl görünümü hoşuna gitmiştir. Bunu deneyebilirsin. Deneme demiyorum asla. Sadece o istenilen kişiliğe girmene gerek yok. Sen sen olduğun şekilde cleangirl ol. TikTok ya da Instagram'da gördüğün şekilde olmana gerek yok. Zaten benim karşı çıktığım durum da bu. Bir persona, kişilik olayı oluşturma. Sen kendinden taviz vermediğin sürece, kendi değerini bilip kendini sevdiğin sürece hiçbir sorun yok. İlla thatgirl ya da vanilla girl ya da strawberry girl olmak zorunda değilsin. Esinlen, hoşuna gidiyorsa dene fakat kendi benliğini yok saymadan yap bunları. Bir kendinle baş başa kal bakalım. Sen neleri seviyorsun? Hangi tarz hoşuna gidiyor? Nasıl makyaj yapmayı seviyorsun? Hangi kokuları, hangi renkleri seviyorsun? Sen neyi seviyorsun? Önemli olan bu. Senin kendinde neyi tercih ettiğin. O yüzden lütfen sosyal medyadaki güzellik algılarının tamamıyla gerçek olduğunu düşünme. Kendini o yönde asla eksik görmene gerek yok. Olduğun gibi zaten çok güzelsin. Çok makyaj seviyorsan o şekilde güzelsin. Az makyaj seviyorsan o şekilde. Sıfır makyaj seviyorsan öyle güzelsin. Bu tamamıyla senin tercihin. Neyi tercih edersen onunla güzel ve ilham vericisin zaten. Güzel ve ilham verici olman için illa vanilla girl ya da strawberry girl ya da old money girl olmak zorunda değilsin. Umarım kendimi sana yeterince açıklayabilmişimdir. Yavaş yavaş da podcast'in sonuna gelmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince kısa ve öz bir şekilde sana sosyal medyadaki güzellik algılarından bahsettim. Ve bu algıların belli bir noktadan sonra toksikleşebileceğinden bahsettim. Bence güzel bir podcast oldu. Eğer videomu beğendiysen beğen butonuna tıklayıp abone olabilirsin. Bu sayede hem beni desteklemiş olursun hem de bana güzel bir motivasyon kaynağı olur. Ayrıca içeriklerimin daha fazla insana ulaşmasında bir katkın olmuş olur. Şimdiden beni desteklediğin için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.